Daha önce e, soruma geçiyorum. Daha önce sigara içiyordum hocam.
Evet.
E, yedi ay oldu bırakalı. Bıraktığımda da yemin etmiştim içmeyeceğime dair.
Evet.
E, geçenlerde bir yer arkadaşlarla nargile ikram ettiler. Nargileden biraz aldım ama sonradan aklıma geldi. Acaba dedim nargile sigara yerine geçiyor mu bilmiyorum ama yeminim bozulmuş olur mu?
Arif abi bir şeyi düzeltelim. Nargileden ikram olmaz. Nargile içirdiler de ikram e, helal olan şeydir ikram.
Evet. Evet.
Mesela bir adam bize içki ikram etti derse bu haram bir şeye ikram e, helal olan bir şey için kullanılır.
Evet.
Evet, nargile içmek de sigara içme yeminimi bozar mı? Bunu soruyorsunuz değil mi?
Evet, evet, evet.
Tamam, peki. Malatya'ya, Seyit Battal Gazi'nin yurduna selamlar, muhabbetler diliyoruz. Hocam Malatyalı kardeşim diyor ki yedi ay önce sigara içmemeye yemin ettim. Fakat birileri zorladı, arkadaş ortamı, bana nargile içirdiler diyor.
Evet.
Dolayısıyla bu benim yeminimi bozar mı?
Şimdi zaten soru, soruya siz cevap verdiniz.
Estağfurullah.
Haramdan ikram olmaz dediniz. <laughs> Onu siz söylediniz.
Estağfurullah.
<laughs> Yani haramdan ikram olmaz dediniz.
İkram kelimesi dikkatimi çekti de. Evet.
Şimdi fazla kurcalamasın o. Sigarayı içmesin. Sigara haram. Kesin haram. O bir takım alışan hocalar, efendim eski fıkıh.
İmam-ı Şafii Hazretlerinin buna caiz dediğini söyledi bir hoca efendi bana.
Efendim ben şunu arz edeyim. Ben de ona girecektim.
Ben de size dayanarak ben haram olduğunu çok kesin dille söyleyince
Siz, siz evet, şimdi yine söyleyeceğim, ispat edeceğim yine. Ben yani e, mutaassıp bir kişi değilim. Devamlı araştırırım. Bulduğumu vatandaşa bugünün Müslümanın ne kadar sıkıntı içinde olduğunu, zor içinde, zor hayat şartlarında yaşadığını biliyorum.
kolaylaştırma imkanını
Ama olmayan bir şeyi bizim gösterme hakkımız yok.
haşa.
Neyse onu arz et. Biz din hocaları İslam'ı olduğu gibi aktarmak yükümlülüğündeyiz.
Evet.
İlave hakkımız yok, eksiltme hakkımız da yok. Ben orada hassas duruyorum.
Evet. Allah razı olsun.
Bazı arkadaşlarımız genişletiyor. Benim bu yetkim yok. Yok, öyle bir yetki yok. Şimdi efendim bir kere sigarayı anlatalım. Eski fıkıh kitaplarında mekruh diyor. Neden mekruh diyor? Onu söyleyeyim ben.
İmam-ı Şafii ne diyor hocam?
Onu da söyleyeyim işte fukaha da. Onu söyleyeceğim, arz edeceğim.
Tamam. Hayır yani onu, onun görüşü estağfurullah.
Hanefi fıkhından da var.
Eyvallah.
Kitaplarda var mekruh diye. O zaman da bakıyorlar sigara iyi bir şey, nesne değil.
Tabii.
İyi bir nesne değil. Ama biliyorsun fakat fassal lekum ma harrama aleyküm.
Evet.
Haram kıldıklarımızı tek tek saydık diyor Allah.
Evet.
Orada sigara yok.
Evet.
Böyle olunca Allah'ın haram demediğine haram demek de küfürdür.
İşte onu iddia ediyorlar. Evet.
Helal dediğine, helal dediğine haram demek küfür olduğu gibi haram dediğine helal demek de küfürdür. Bizim o yetkimiz yok.
Allah korusun.
Ama niye haram diyor Allah? La taktulu enfusekum, değil mi?
Evet.
Kendinizi öldürmeyin.
Öldürme.
Onun için intihar haram. Denize atamaz, yukarıdan kendini asamaz, asamaz, beynine kurşun sıkamaz. Neden? Cumhurbaşkanı bile söyledi Özal. Allah'ın verdiği canı ancak Allah alabilir dedi değil mi?
Evet, Allah rahmet eylesin.
Yani adam din adam değil ama söylediği söz tamamen dinidir.
Allah rahmet eylesin.
Tamamen doğrudur. Evet, biz emanet bunlar. Emaneti olduğu gibi geri verirsin.
Evet.
Doğru sözü doğru söylüyor. Şimdi, şimdi sigara o zaman Kur'an'da yok ama iyi bir şey de değil. Kesin bir hüküm olmayınca haram diyemiyoruz. Mekruh demişler. İyi değil. Ama şimdi bin dokuz yüz doksan altı ben Amerika'dayken dört bin ilim adamı toplandılar. Clinton münferit makaleler yazdılar. Televizyonlara beyanla, beyanatlar verdiler ilim adamları. Dinle, imanla ilgisi yok. Tamamen laboratuvar bulgularına göre sigaranın yasaklanmasını istediler. Clinton o partisine hizmet etmişler. O meşhur fabrikatörler, sigara fabrikatörleri üstlerine gidemedi. Kanun çıkarmadı. Bunun üzerine dört bin ilim adamı birleştiler. Laboratuvarda buldukları bulguları bütün televizyonların gözü önünde dünya kamuoyuna sundular. İttifakla sigaranın kesin öldürücü zehir olduğunu ispat ettiler.
Deneylerle ispat ettiler.
Şimdi ben size soruyorum, cevap istiyorum. Kurban kesiyoruz. Kurban her tarafını yenir. Efendim tenasül uzvu asaletimize aykırı olduğu için mekruhtur. Kana haram değildir, dikkat edin. Ama karaciğerde bir yeşil kese vardır. Onu yiyebilir misiniz?
Öt suyu. Yiyemezsin, yiyemezsin.
Yiyebilir misiniz? Neden? Yerseniz zehirdir, öbür tarafa gidersiniz.
Öldürür. Öldürür. Doğru.
Bakın zehirdir, yiyemezsiniz, haramdır. Çünkü intihar haramdır. Bugün ilim, yani İslam'la ilgisi olmayan o ilim adamları laboratuvarda sigaranın kesin öldürücü zehir olduğunu, esrardan, morfinden, eroinden daha kötü olduğunu neden? Siz burada sigara içerseniz hepimiz zehirliyorsunuz, daha çok zehirliyorsunuz. Onun için ispat ettiler, mahkemelere intikal etti. Sigara boşanma sebebi saydı hakim, hukuka da geçti bu. O kadar kesin, o kadar kesin dünya kapalı yerde sigara içme yasağı çıkardı. Türkiye'de çıkardı. Devlet bas bas bağırıyor, etmeyin kılmayın diye. Şimdi sigaranın zehir olduğu ilmen ispat edilince Cevat Hoca diyor ki, zehir içmek nasıl haramsa sigara içmek kesin haramdır.
Nargile içiyorum, içirdiler diyor.
E, sen haramdan ikram olmaz dedin, cevabını verdin.
Yeminim bozuldu mu? O, o da aynı hükümde midir?
Sen ama şimdi ben kurcalama dedim şundan, cezadır bu biliyorsunuz.
Tabi yeminin fıkhi bir cezası var mı?
Cezadır. Cezalarda da genişletmek iyi değildir. Kıyasa yeri yoktur. Bu söylediğim, şu söylediğim zehir olma şeyi ilmen sigara konusunda kesin. Nargile konusunda böyle bir ilmi sonuç yok şu anda. Halbuki nargilenin o şeyi daha Etkilidir, ben biliyorum. Enişte içerdi bizim. Daha şeydir yani, sigaradan etkilidir. Ama onun ceza ile ilgili olduğu için bu ceza da şey, kıyasa yer yoktur. Sesimi çıkarmıyorum.
Bir daha içmemek üzere <laughs> demek ki bir cezası yoktur.
Sigara içmesin ama.
Sigara içme yok.
Evet.
Nargile içtiniz diye yemininizi bozmuş olmuyor.
Adı sigara değil, nargile, görmüyor musunuz?
Tamam, evet.
Fark var. Oradan yakayı kurtarır.
Evet.
Bir daha da içmesin.
Bir bir telefon içmemek üzere sizin yemininiz bozulmuş sayılmıyor.
Evet. Evet. Evet.
Malatyalı Arif abi. Alo.